Kripto Manşet kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bir önceki videomuzda söylemiştik. B T C elli sekiz bin dolar desteğinde elli dokuz bin dolar direncini aşarsa altmış bin dolara kadar çıkacağını düşünüyorduk. elli altı bin desteğinden itibaren söylediğimiz destek ve dirençler harfi harfine geliyor. Bugün an itibariyle elli dokuz bin direncin üstüne çıktı fakat tutunamadı. Şu an tekrar elli sekiz bin dolar desteğine tutunmaya çalışıyor. Umarım bir an önce kendi elli dokuz bin dolar direncin üstüne atar. Ve bir önceki videoda belirttiğimiz gibi altmış bin, altmış iki bin ve altmış beş bin dolarlara kadar gelir. B T C'nin gerçekten yukarı doğru ivme kazanacağını düşünüyorum. Öte yandan Ethereum üç bin yedi yüz dolarlık yeni A T H'sini güncelledi. Şu an gerçekten Ethereum'da iki gün önce Ethereum analizi yaptığım zaman söylemiştik. Yükselen trendinde yükselmeye devam edecek. Hedef dört bin dolar demiştik ve oraya doğru gidiyor şu anda. Ama maalesef B T C bağlı olarak bu sefer altcoin'lerimiz hemen yükselmedi. Umarım elli dokuz bin dolar direncini geçtikten sonra altcoin'ler de yavaş yavaş yeşile döner ve yükselmeye başlar. Bugün sizinle BitTorrent B T T analizi yapacağız. B T T'nin destek ve dirençlerini konuşacağız. Nasıl bir ivme bekliyoruz? Aşağı doğru mu yukarı doğru mu? Bunu belirteceğiz. Videoya geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum size. Burada yaptığımız her şey kendi bizim şahsi fikirlerimiz, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi B T T'nin iki gün önce bir analizini yapmıştık. Buradaki gördüğünüz yuvarlak elipste iki gün önce orada konuşuyorduk ve demiştik de buradaki desteklerimiz direnç olmuştu. Yavaş yavaş dirençlerimizi açmış ve M A yüz desteğine gelmişti. Buradan muhtemelen kuvvet alıp yukarı doğru çıkacağını ve burada çizmiştik arkadaşlar. Dedik ki burada muhtemelen yukarı çıkacak. Ya böyle çıkabilir ya bir düzeltme alıp fincan kulbunu oluşturabilir. Buradan çıkabilir. Muhtemelen şu an bir düzeltme aldı. Gördüğünüz gibi ekranda şu an bu bölgede, bu bölgeden de yatay yukarı doğru çıkacağını düşünüyorum. Harfi harfine verdiğimiz BitTorrent hedefi ulaştı. Dediğim gibi yukarı çıkmış, düzeltme almış, M A yirmi desteğimizin biraz altına sarkmış ve tekrar buradan destek alıp yukarı doğru çıkmasını bekliyorum. Şimdi dirençlerimizi ve desteklerimizi belirleyelim. İlk desteğimiz arkadaşlar sıfır altmış iki. Çok sağlam olmamakla beraber sıfır altmış iki desteği. Şimdi M A yirmi desteğimize geçmiş. M A elliye daha gelmemiş. M A elliye çok geleceğini düşünmüyorum. Bu bölgelerde bir, sor-, bir süre takılacağını düşünüyorum dediğim gibi. Buralarda böyle gidebilir. Yukarı çıkar, düşebilir, yukarı çıkar, düşebilir. Ama en sonunda artık buradan yukarı doğru ivme kazanacağını düşünüyorum. Eğer ki sıfır altmış ikinin altına düşmesi durumunda maalesef sağlam bir desteğimiz yok. Şurada birkaç mum kapanışı olmuş. sıfır elli bir sıfır elli civarı. O yüzden arkadaşlar alım yapacak arkadaşlara söylemek istiyorum. Eğer alacak yapacaksanız, alım yapacaksanız sıfır altmış ikinin altına stop limit koymayı unutmayın ki buradan aşağı düştüğü zaman zararınız daha da artmasın. Ama dediğim gibi M A elli ve M A yüz desteğine geleceğini düşünmüyorum. Burada tahmin ettiğimiz gibi yukarı çıkmıştı, düşmüştü. Burada tekrar tahmin ediyoruz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Buradan destekten kuvvet alıp bir yukarı bir aşağı bir yukarı bir aşağı gidip buradan böyle yukarı doğru çıkacağını düşünüyorum. Eğer ki yukarı doğru çıkması durumunda şurada çizelim, hemen gösterelim. Bir fincan kulp oluşacak. Bu fincan kulpta arkadaşlar Şuradan, şuradan çizelim. Daha garanti olsun. Şöyle yaptığımız zaman burada ne kadar yükseleceğini hemen söyleyelim arkadaşlar. E, tabii yaklaşıktır. sıfır on bir, sıfır on, yüz on yedi lira, yani sıfır on iki lira geleceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi direkt buradan füze olarak değil de biraz yatay olarak bize uğraştırabilir. Eğer ki yeni alım yapacak arkadaşlar bu bölgede alabilir veya M A elliye düşmesi beklenebilir ama M A elliye çok düşeceğini düşünmüyorum. Bu bölgeden alsanız da M A ellinin altına, yani sıfır yetmiş birlerin altına stop limit koyabilirsiniz. Şu an zaten güncel sıfır yetmiş beşte. Yani ne kadar para kaybı sizin için önemsizse ona göre stop limit koyulabilir ama dediğim gibi M A elliye bu saatten sonra düşeceğini düşünmüyorum. Düşse bile stop limit koyun. Buradan alan arkadaşlar için söylüyorum. Yükselebilir, düşebilir, desteğe çarpıp yükselebilir, düşebilir ama en sonunda yukarı doğru atacaktır kendini. Zaten şu çanak formasyonu oluştuktan sonra sıfır on iki, sıfır on bir civarında göreceğiz BitTorrent'i. Tabii ki bu formasyon çalışması için B T C'nin çok sert bir hareket yapmaması gerekiyor. Ne çok sert yükselmesi ne de çok sert bir şekilde aşağı düşmemesi gerekiyor arkadaşlar. B T C bu şekilde adım adım kademeli yükselebilir. Bizim için iyi olan budur. Umarım BitTorrent'te, e, şöyle bir durum olmuş. BitTorrent biliyorsunuz ki sıfır seksenlere kadar görmüş, sıfır onlara kadar. Buradan alan arkadaşlar çok içeride kaldı. Düştü. B T T'nin Nisan ayında, B T C'nin Nisan ayında sert düşüşle beraber bir sonra bir, bir süre kendini toparlayamadı yani. Düşüş devam etti. Gördüğünüz gibi desteklerimize çarptı ve sonra yukarı doğru çıktı. Umarım artık içeride olan arkadaşlar da bir rahat nefes alır. Çünkü çok etrafımda da var. İnanılmaz elinde B T T olan arkadaş var. Dediğimiz tahminler çıkar ve herkes rahatlar. Arkadaşlar videoların devamı gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Eğer ki sizin elinizde altcoin'lerinizi bana iletirseniz bir dahaki videolarda sizin elinizde olan altcoin'leri de analiz ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.